Herkese merhaba arkadaşlar, Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ada Masalı dizisinin 13. bölümünden yepyeni fotoğraflar geldi. Hiçbir yerde görmediğiniz bu fotoğrafları sizler için video halinde derledim. Umarım beğenirsiniz. Dizinin 13. bölümüne son 2 gün kaldı. Herkes heyecanla beklemede. Dizinin 13. bölümü Salı günü Star TV ekranlarında yayınlanacak. Yine bizleri bomba gibi bir bölüm bekliyor. Ada Masalı dizisine dair her şeyi kanalımda paylaşıyorum arkadaşlar. Diziye dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilikse benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere.